Evet. Çit sıfırı gördüğümüzde, çit oyununda sıfırı gördüğümüzde ne yapıyorduk? Kenarlarına çarpı işaretini koyuyordum. Çünkü buralara çit gelemez. Hemen gözüme ne çarptı? 3. Sıfırın altında olduğu için, buraya çit gelemeyeceği için bu kenara çit gelemezse kaç kenara çit gelir? 1, 2, 3. Bitti. 3. Uçları açık. Bakın uçları açık. Bu uç, hemen bu uça bakalım. Sonra buna bakacağız, tamam mı? Bu uca bakıyorum. Bu uç yukarı çıkabilir mi? Çıkamaz. Nereye gidebilir? Sağa gidecek. Aşağıya inemez. Sağa. Peki burada bu hücrede bir sayısı var. Bir sayısı olduğu için aşağıya inersem 1, 2, çıkma yolu 3, 3 olur. Ondan dolayı hemen üstteki çiti çizdim. Aşağıya hiç inmiyorum. Buralar çarpı gelemez. Yolumu devam etmek istiyorum. Bu aşağıya inemeyeceği için nereye gidecek? Yukarı. Yukarı gitti. Hemen burada bakıyorum. Bu hücrede 2 sayısı var. 2 tane çit olması lazım. 2 tane çit. Hemen bakıyorum. Yukarıda da bir çit var. Bunu sola geçtim. 1, 2. 2 çit oldu mu? Oldu. 2 çit olduysa buralara çit gelemez. Yukarıda da bir çitim var. O çiti de bulmam gerekiyor. Almam gerekiyor. Bu çiti almadan yola devam edemem. Sola gidemem. Mecburen nereye döneceğim? Yukarı. Yukarı döneceğim. Bir çitimi kullandım. Hücrede bir çit var. Buraya, buraya çit gelemez. Yol devam etmesi için nereye gitmem lazım?
Sola.
Sola.
Ya dur dur.
Sola. Sola devam ediyorum. Devam ettim. Sola devam ettim. Şimdi burada bu hücrede de 2 var. 2 var. 2 yapabilmem için aşağıya inebilir miyim?
Hayır.
Yol kapanıyor. Her yerden yol kapanıyor. Buralara çıkmaz yol.
Çıkmaz yol.
O zaman mecburen buraya geldim. Bir çiti kullandım. İkinci çiti kullanmam lazım. Hücrede 2 çit istiyor. Aşağıya indim. 2. Yol bitti. Aşağıya inecek miyim? İnemem. Nereye gideceğim?
Sağa, sola.
Sola. Mecburen sola. Sola döndüm. Yine hücrede iki çit var. Mecbur yukarı çıkarsam yolu birleştiremem. Nereye ineceğim?
Aşağı.
Aşağı. Aşağı indim. Peki sağa dönersem ne olur?
Yol kapanır.
3 olur. 3 olur ve kapanır. 3.
Evet.
2 hücre bitti. 2 hücre bittiği için burayı siliyorum. Gideceği yol başka yol yok. 1. Peki bu iki ucu birleştireceğim ve oyunu bitirmiş olacağım. Şimdi size sorulan sorulardan birisi, ben çiti oluşturdum. Çiti oluşturdum. Çitin içindeki sayıların toplamını soracaklar size. Hemen bakıyorum.
8,
2, 4,
7,
0, 0, 3, 2, 4, 2, 4, 3 daha 7.
7.
Cevabımız 7.
7. 7.